Sence Barış mı aldı?
Sanmam. Barış öyle bir şey yapmaz.
Bence de. Ama Panzer resmen canımıza okudu ya. Sinirden hala midem ağrıyor Yasemin.
Sorma, iyice Hababam sınıfına döndük.
Bana bu iş burada bitmeyecek gibi geliyor.
Bana da valla.
Yani.
Yani.
Hocam, Emreler nerede?
Bahadır Hoca ile birlikte göle balık tutmaya gittiler çocuklar.
Peki Korkut?
Hiç sorma. Halini görmeliydin. Tam teşekküllü gelmiş.
Eyvah, benim bildiğim Korkut o gölü haritadan siler. Yetişmemiz lazım. Koş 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 koş. Koş hadi koş. Ay.
Hadi Emre hadi. Biraz sorumluluk, biraz görev bilinci lütfen.
Korkut, kendine gel.
Gelemem abicim. Eğer bu akşam balık tutmazsak herkes aç kalacak.
Ama biraz daha uzatırsan balıklar gayet güzel doyacak abicim.
Balıklar mı?
Evet. Çünkü seni göle atacağım.
Ay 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 ay.
Ay ay. Ay ay koş ay. Ay ay ay. Ay aman. Ay ben de.
Ay ay.
Ay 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 ay.
Hocam bir sorun yok değil mi?
Ay.
Sakin olun kızlar. Ne oluyor?
Hocam Korkut'un balık tuttuğunu öğrendik de haliyle balıklar için endişelendik.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Her şey benim kontrolüm altında.
Şimdi sıkı durun arkadaşlar. Görüp göreceğiniz en harikulade balığı yakalamak için atışımı yapıyorum. Acayip büyük bir şey yakaladım. Dedim ya, acayip büyük bir şey yakaladım.
Korkut'cum.
Hey canım söyle.
Hayatım bana bak. Göl o tarafta.
Hı.
Doğru.
He. Pardon hocam.
Tamam, tamam çocuklar. Bir şey yok.
Etrafta tek bir Dalton bile yok. Keşke her zaman böyle olsa.
Alevciğim, bırak şimdi hayal alemine dalmayı da şu kutuyu götürüp Barış'ın eşyalarının arasına koy.
Niye en tehlikeli görevleri hep ben yapıyorum Berna'cığım?
O da senin kısmetin güzelim. Sıra sende, hiç mızıkçılık etme.
Aklı sıra beni uyutacak gelişmiş balkabağı. Ama Daltonlardan bir kurtulayım, ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Bu kesin erkek parfümü. Hah, işte bu işimizi görür. Hadi gidelim.
Yasemin.
Efendim Korkut?
Bisikletle dolaşalım mı?
Olur.
Hadi.
Bu ne ya? Çöp poşetinin çadırda ne işi var? Hep Korkut'un işi bunlar. Her yeri kokutacak. Atayım şunu da.
Hadi Alev ya. Sabaha kadar bu dikenlerin arasında mı yatacağız?
Kurduğum bomba gibi entrikanın sonucunu görmeden şuradan şuraya gitmem şekerim. Hem zaten farkındaysan sayende bu gece yatacak daha iyi bir yerimiz de yok.
Çöp çöp çöpüm çöp. Nerede nerede? Heh, heh. İşte. Basket.
Bu ne ya?
Açıklayayım güzelim. Bomba gibi entrikan yine elimizde patladı.
Hep senin yüzünden. Çekil şöyle.
Bak Yasemin. Bak ellerimi bırakarak kullanabiliyorum.
Korkut doğru düzgün sür şunu. Toslayacaksın ağacın birine. Ondan sonra gene format atmak zorunda kalacağız.
Tamam Yasemin, kızma. Seni güldürmeye çalışıyorum. Laf aramızda gülümsediğin zaman çok güzel oluyorsun Yasemin. Yani yanlış anlama. Sen zaten çok güzelsin ama gülümsediğin zaman çok çok güzel oluyorsun.
Önüne bak Korkut'cum, düşeceksin şimdi.
Saçmalama be. Ben buralarda gözüm kapalı giderim.
Ya Korkut dikkat et.
<laughs> Var mısın yarışa?
Of of.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.